ABDURRAHMAN DİLİPAK ve Ayasofya yeniden ibadete açıldı. Ayasofya, camilerin başka maksatla kullanılmasının tek örneği değildi. Son örnek de değil. Ancak bunun birçok açıdan sembolik bir değeri var. Ayasofya, bütün mabetler gibi bir mabet olarak Allah'a adanmıştır. Artık bu yapı Fatih'e de ait bir mülk de değildir. Bu yapı Fatih'in vakfiyesidir. Fatih, metruk haldeki bir mabedi alıp yeniden mabet olarak imar edip vakfetmiştir. Bu mabet vakıflara da ait değildir. Vakıf mecazi anlamda Allah'a satış yapılan şeyle ilgili satış senedidir. Ayasofya hem mabet olarak hem de bir vakıf eseri olarak gayesi dışında kullanılamaz. Bu çok önemli bir konu. Caminin müzeye dönüştürülmesi bir gasptır. Kültür Bakanlığı burada Fuzuli Şagil konumundaydı. Bu hukuksuzluk sona erdi. Dün Dünya Hukuk Günü'ydü ve bu karar bu anlamda hukukun zaferidir. Bu gaspın arkasında Vatikan ya da Ortodoks dünyası değil, A B D vardı. Ayasofya'nın müzeye çevrilmesiyle ilgili olarak Bakanlar Kurulu kararı, hukuki açıdan geçerliliği olmayan tartışması, çelişkilerle dolu bir garabet örneğidir. Bu karar resmi gazetede yayımlanmadığı için zaten geçerli değildir. Kaldı ki belgedeki Mustafa Kemal imzasının sahte olduğu iddiası vardır. Mustafa Kemal o kararnamedeki tarihte Atatürk soyadını almamıştı. İmza doğru olsa bile dini bir vakıf eserinin başka bir gaye ile kullanılması mümkün değildir. Halaçoğlu'na göre bu kararnameye Mustafa Kemal'in imzası başkası tarafından Mustafa Kemal'in ölümünden sonra atılmıştır. Kaldı ki bu kararname sadece resmi gazetede yayımlanmamasıyla nakıs değil, sadece vakıf ve mabet olması itibariyle hukuk dışı değil, bu belge Diyanet, Tapu ve Vakıf İdaresi kayıtlarında başından itibaren resmi kayıtlara cami olarak anılmaya devam etmiştir. Bu kararnamenin tartışmalı daha birçok yönü var. Sadece imza değil, mesela kullanılan kağıt başlıkları. Birinci ve ikinci sayfaları farklı. Aslında Bakanlar Kurulu kararı, Ayasofya'nın cami olarak ve müze olarak birlikte kullanılması gibi bir anlayışla hazırlanmış. Ama bu uygulama ibadete tamamen yasaklama şeklinde olmuş. Kararnamenin ilk sayfası, Türkiye Cumhuriyeti Başvekalet Kararlar Müdürlüğü antetli resmi kağıda daktiloyla yazılmış ve antetin altına iki Taksim bin beş yüz seksen dokuz numarası konulmuş. Ama antet ikinci sayfada başlık değiştiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Başvekalet Muamelat Müdürlüğü ve iki satır sonra tamamlanıyor. Bu tartışma burada bitmeyecek. Böyle bir kararname Mustafa Kemal'in bilgisi dışında hazırlanmış olamaz. Ama öte yandan o imzayı kim nasıl oraya yerleştirdi, neden yayınlanmadı ya da tapu, Diyanet ve vakıf kayıtlarında bir değişiklik yapılmadı?
Burada kararname metninde Ayasofya'nın etrafındaki vakıf eserlerinin yıkılması talimatı veriliyor. Tartışmalı kararnamede şöyle diyor. Maarif Vekilliğinden yazılan on dört on bir bin dokuz yüz otuz dört tarih ve doksan dört bin kırk bir sayılı tezkerede eşsiz bir mimarlık sanat abidesi olan İstanbul'daki Ayasofya Camii'nin tarihi vaziyeti itibariyle müzeye çevrilmesi bütün şark alemini sevindireceği söyleniyor. Halbuki bu, A B D ve Yunanistan'a verilen bir söz üzerine işleme konulmuş bir icraat. Kararnamede çevresindeki evkafa ait dükkanların yıktırılması ve diğerlerinin de evkafa istimlak edilmesi suretiyle güzelleştirilmesi ve tamiri talep edilmiş. Yine karardaki bir başka garabette Evkaf Umum Müdürlüğü'nden yazılan yedi on bir bin dokuz yüz otuz dört ve yüz elli üç bin yüz doksan yedi Taksim yüz yedi sayılı mütalaanamede bu caminin Bizanslılardan kalma bir eser olması hasebiyle hiçbir vakfı olmadığı not edilmiştir. Kararnamedeki nihai karar şöyle. Bu iş icra vekilleri heyetince yirmi dört on bir bin dokuz yüz otuz dörtte görüşülerek caminin çevresindeki evkafa ait binaların Evkaf Umum Müdürlüğü'nce yıktırılarak temizlettirilmesi ve diğer binaların istimlak, yıkma ve binanın tamir ve muhafazası masrafları da Maarif Vekilliğince verilmek suretiyle Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi tasvip ve kabul olunmuştur. O imza kimin, bu soruşturulmalı. Mustafa Kemal'in fikrinin hem cami hem müze olması yönünde olduğu iddia ediliyor. Mustafa Kemal daha sonra müze olunca gelip geziyor. Birbirinden kopuk bir durum söz konusu. Bu konuda A B D'den, Almanya'dan, İtalya'dan uzmanlar gelip sürece müdahil oluyorlar. Yani bu iş sadece Türkiye içinde başlayıp bitmiyor. Burada dikkat çekici bir husus var. Ayasofya'nın bugünkü şekli Bizans dönemindeki mabedin aynı değil. Minareler yapıya bir istinat olarak eklendi. Bu arada Batı'da ilginç yazılar da yayınlandı. New York Times'ta Ayasofya'nın müzeye çevrilmesi anlatılırken Ayasofya bir Hristiyan kilisesi olarak kurulmuştu. Sonradan bir Müslüman camii oldu. Modern düşünceli Türkiye onu en ünlü müzesi yapmayı tasarladı. Mustafa Kemal, Kur'an'ın hakimiyetini kırdı. Şehirlere kendi heykelini de diktirdi. Fesi ortadan kaldırdı ve kadınların yüzlerindeki peçeyi yırtmıştır. Sultanların sarayı olan Yıldız Köşkü de bugün müzedir. Sultanın sarayı müze ise camisi niçin müze olmasın şeklinde yorumlar çıktı. Şimdi hem içerideki hem dışarıdaki tepkileri izleyelim. Bakalım kim kimdir? Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Akit.